Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle birlikte Onur Bilge'den Griff versus tüm karakterler videosunu izleyeceğiz. Gelince ne kadar güçlü olduğunu. Başlıyorum. Genişletme ekranımı. Sesini kısıyorum. Ya da azaltayım. Tamam. Güzel. Aa, şöyle dipten yenemez ama. Dipten yenemez. Şey. Ya. Dipten şey mi yendin sen? Yok artık abi. Shelly dipten yenmiş abi ya. Bul ve deri var. Bir tane parçalar. Bu arada fark ettiniz mi? Birkaç kere sıkıyor tek vuruşu. Zor bitiyor tek vuruşu bak. Bir tane bir zor gidiyor ha. Bir sürü vuruyor ha. Tek vuruş yap yaparken. İkinci, üçüncü zor gidiyor. Bir sürü vuruş yapıyor peş peşe. Çok güçlü oğlum. Bu alamazsın normal ki. Jesse içinden tokatlar. Bakalım. Oha, buranın zaten içinden tokatlar. Dynamike içinden pat. Bak şöyle biraz ama. Dynamike çok zor ki zaten. Shelly Shelly yenen Dynamike mı yenilecek? Neyse. Bo, Bo'yu yenebilir ya belki. Bo'yu da yendi. Bo yakından çok vurur ha. Mikrofonu ağzımda tutmak zorundayım bir de ya. Sinir etti beni. Tüylerim bulaşıyor hep. Bir tane ben burada bir videoyu kesiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Aldım geldim. Bakalım. Elhamdülillah. Su içtim de. Suyu zaten tokatlar. Ay, boğazım kurudu. Ben biraz susacağım. Boğazım kuruyacak yoksa. E, Primo'yu mu alıyordu? Az kalsın ben mi yanlış gördüm? Neyse alıyordur ya. Griff çok güçlü abi. Barley'i de aldı. Tamam buna şaşırmamalıydım. <laughs> Doğru diyorsunuz. Biz bilmiyorum. Ee, neyse.
Abi karakter belli ki çok güçlü gelecek. Bir de bazı V S attı, attırsınlar. Orada bildiğiniz gibi oyuna Buzz geldi. Çok güçlü bir şey yani. Buzz. O kadar. Bu arada abi çevresindeki kanalın özelliğini anlatayım. Düşman oranın içindeyken Buzz'ın ultisi doluyor. Ultisi bir kendi atıyor. Duvarı orada duvarı kendisi çekiyorsunuz. Oradan adamın ultisi gidiyor bir adam attığınızda. Ya da size çekiyordunuz, sersemletiyordu işte. Ee, şey ya. Aksesuarı direkt dolduruyor. Üç hak kullanma hakkı üç. Ee, o yüzden abi biraz böyle o kadar da şu şey değil. Griff bayağı güçlü. Jackie, abi Jackie hiç kimse alamaz. Jackie nasıl alsın ya? Yani ağır siklet değil dedim. Ağır siklet değil bu. Dövüşçüydü bu karakter arkadaşlar, söyleyeyim. Piper'ın avantajlı olduğu yerden Piper alır. Abi bir o güçsüz değil güçlü oluyor yani. Onun gücü bu, karşı rakibe verdiğinizi düşünün. Abi Pam iyileşiyor ama ya. İyileşmezse alırdı bak Pam'i, söyleyeyim. İlk önce Griff aldı. Edgar alır. Edgar alır dedim ama Edgar alır demek istedim ben. Mortis'i alabilir gibi, alır alır ya rahat. Ben de Brawl Stars var arkadaşlar. Hiç çek falan demeyin, çekmeyeceğim. Telefondaki kanalımı da çekersem çekerim. Orada telefondaki kanalımın adı Münire Gerçek. Onu da takip etmeyi unutmayın. Ona da Brawl Stars videoları gelecek ara ara. Şu an bir kesinti var. Telefonda bir sıkıntı var. Düzelteceğiz. Düzelteceğiz. Sakin ol. Şu an o yüzden o kanalıma video gelmiyor. Yoksa gelir yani. Ben videolarımı aksatmam. Bir sorun çıkar. Bir ben video atmıyorsam çok uzun süre, bir haftadan uzun süre video atmadıysam bilin ki bir sıkıntı çıkmıştır, okul çıkmıştır falan. Anlayın.
Byron rahat. Ee, üç dakika almış ya. Neyse izleyelim. Aa, Squeak'i çok kolay alır ya. Squeak de güçlü de abi. Biraz zayıf Squeak. Baksanıza bir de mecbur. Hepsini vursa zar zor alıyor. Ama alıyor. Alır yani. Bakalım. Belki cidden zor. Crow rahat. Rahat abi. Crow alır. Baksana. Wow, Crow da az vurmadı değil ha. Bayağı vurdu. Çok vurdu. Leon bu elli altı can kaldı Leon'da. Amber alır alır. Ama uzaktan başlatmışız direkt, neyse. Alır alır. Ne var ki, önemli bir şey varsa. Yok falan var abi, çok fazla şey yok. Kromatik var kaldı. Ben sonra bitirdim, evet. Ben en sonuna baktım, bazı yeniyor abi. Ben geçiyorum buraya. Tamam. Geldim. Reklamı atladık da. Lu güzel. Lu da çok güzel ya. Colonel Ruffs yener ya. Ama zor. Colonel Ruffs da çok güçlü. Abi Colonel Ruffs'ı oynayalım ama. Colonel Ruffs pop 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 diye hepsini atabiliyor. Adam tak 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 diye atacaktı. Da pat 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 atacak. Ha, bunu da yendiği gibi durdurup videoyu kapatıyoruz. Yendi. Bak elli alacağım. Evet arkadaşlar, iki karakteri falan yenildi şu an. Öyle güçlü bir şey. Ee, demek ki Griff'i oyna çok güçlü geldi. Neyse, benden bu kadar. Görüşürüz. Bu arada abi iki tane daha video attım şu an bu kanala. İki tane gülmeme challenge attım. Bir tane de bu videodan attım. Neyse, bay bay abi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.